Doğuş TV'den herkese merhabalar. Bugün dünyanın ilk aydınlatılmış caddesi olan Kurtuluş Caddesi'nin ilk konağında bulunan nostaljik dükkanda zaman tüneline girip tarih yolculuğu yapacağız. Eski eşyaların nostalji üzerinde öngörmüş bir dükkan burası. Biz de şimdi bu dükkanın sahibini tanımak ve tarihi yolculuğu yapmak için içeri geleceğiz. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Benim adım Mehmet Serkan Sincan. Çukurova Üniversitesi Biyoloji mezunuyum. Antakyalıyım. Yıllarca turizm bölgelerinde çalıştım. Esnaflık yaptım. Daha sonra memleketime gelip Antakya turizmine katkı vermek için böyle bir dükkan açtık. Antakya'da, hatta Hatay'da olmayan bir konsept yaptık diyebiliriz. Hatta İstanbul'a gelen misafirlerimiz, Ankaralı misafirlerimiz İstanbul'da bile böyle bir yerin olmadığından bahsediyorlar. Gelen hayran kalıyor. Biz de çok mutlu oluyoruz. Tabii ki bu süreç biraz gelen turistlerimizin gelişini azalttı ama Expo ile beraber tekrar canlanacağız ve Hatay bir dünya turizm güneşi olarak doğacaktır inşallah diyoruz.
Peki antikaya olan ilginiz nasıl başladı?
Yani antika demeyelim, ben nostaljik dükkanım. Antikacı değilim, onu baştan söyleyelim. Antikacılık apayrı bir iş. Öncelikle antikacı olmak için çok büyük bir bilgi, tecrübe gerekecek. Sonrasında da büyük paralar gerekecek. Biz nostaljik dükkanız. Eski eşyalara olan düşkünlüğüm çocukluğumdan beri var. Ta Almanya'da yaşadığımız yıllarda Almanlar eşyalarını hep dışarı atarlardı toplamaları için diğer insanların. Biz de gelip o eşyaları alırdık. Mesela şu akordiyonu aynısını ben hatırlıyorum. Almanya'da 8 yaşındayken çalıyordum. Radyolar, teypler, plaklar o günden beri var içimizde bir sevda. Ceketlerimiz olsun, kıyafetlerimiz olsun hep nostaljiktir. Hala nostaljik giyiniyorum zaten.
Peki kendinizi bu alanda başarılı buluyor musunuz?
Yani başarılı buluyor muyum derken gelen misafirlerin tepkileri üzerine, aldığımız iltifatlar üzerine başarılı olduğumu görüyorum açıkçası. Başarılı olmak için başarı kıstası nedir? Benim için başarı kıstası bu dükkanın uzun yıllar ben ölene kadar ayakta kalması, gelen misafirlerimize, turistlerimize güzel anlar yaşatması. Zaten siz de eminim aynı hislere kapıldınız. Dükkana girdiğinizde kendinizi bir zaman tünelinde hissettiniz. Aa bu bende vardı, bu nenemde vardı, bu annemde vardı. Yani ben bunları hep duyuyorum ve çok memnun oluyorum. Hatta şurada biraz sonra göstereceğim size bir anı defteri yaptık. İnanılmaz şeyler yaşamışlar insanlar burada. İnanılmaz şeyler yazmışlar. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Peki burada bulunan eşyalar nereden geldi? Nereden buldunuz?
Buradaki eşyaların %90'ı Antakya'dan. Onu söyleyebilirim. Tabii ki Antakya'dan diyoruz ama Antakya'ya nereden geldi? Onlar tabii ki meçhul. Kimisi Fransa'dan geldi, kimi Almanya'dan geldi, kimi Antakyalı ustaların yaptığı eşyalar. Fakat yani bulduğumuz eşyaların %90'ı Antakya'dan. Bir kısmı, çok cüzi bir kısmı da artık internet çağındayız. Bir kısmını da internetten bizde olmayan ürünleri İstanbul'dan, Adıyaman'dan, Ankara'dan, İzmir'den aldık. Ama çoğunluk %90 Antakya.
Sizin tasarladığınız bir parça var mıdır?
Benim tasarladığım aslında çok parça var bu dükkan içinde. Fakat onları şu anda göstermeyeyim size. Daha çok bu gündemle ilgili ben size yeni bulduğum bir şey göstereyim. Evet. Bu gördüğünüz, ben biyoloğum olduğumu söylemiştim. Bu gördüğünüz adına korkuna savar dediğim bitki ilacım. Şifalı bitkidir bu. Bunu da kadim şifalı kitaplarımdan Lokman Hekim, Ali Gürbüz, Doktor Sahip Giray'ın kadim kitaplarından elde ettiğim bilgiler ve kendi bilgilerimi karıştırıp ve şu anda fonda çalan Barış Manço abimiz, Allah rahmet eylesin, hatırlar herkes bu şarkıyı. Ne diyor? Nane limon kabuğu, bin derde deva diyor. Herkes bu şarkıyı dinlesin ve burada verilen formülü yazsın. Bu da kadim bir reçetedir. Bu reçetenin üstüne ben ne koydum onu da söylüyorum. Biliyorsunuz Expo'da 2021'de Hatay'ın doğal şifalı bitkileri tanıtılacak. En önemli şifalı bitkimiz de bizim zahter. Bu Barış Manço'nun reçetesinin üstüne lütfen bak, hatmi çiçeği diyor. Biraz çörek otu, biraz da zahter, hatta fazlaca zahter koyalım. Biraz tarçın, biraz zencefil diyor. Zahter bilim dünyası kabul etti. Şu anda boğazdaki bütün gribal enfeksiyonu söküp atıyor. Herkese hayırlı olsun. Şifası bizden. Dükkanımıza gelenlere ikram ediyoruz. Satışına başlamıştık. Çok yoğun talep olunca yetişemedik. Şu anda ilerleyen günlerde tekrar başlayacağız inşallah. Yani dolayısıyla koronadan korkmayalım. Milli marşımız bizim korkma diye başlıyor. Lütfen korkmayalım.
Şu anda dükkanınızda en çok ilgi çeken ürünler hangileridir?
Şu anda dükkanımıza dikkat çeken birçok ürün var. Ama şu anda top dersek Türkiye'nin, dünyanın gündeme tekrar giren plak ve plakçalar tabii ki. Şimdi de zamanı geldi. Kaset çalarlar tekrar ortaya çıkıyor ve kasetler geliyor. Ondan sonra ilgi çeken telefon, Saat, çevirmeli saatler, kahve fincanları, kitaplar, kadim kitaplar, tablolar, aynalar, küpler, yani daha ne sayayım, birçok şey var. Özellikle bu ara bir de şunu da belirteyim. Şu an oturduğum mobilya şu anda çok revaçta. Koltuklar, mesela bu 50 yıllık, yarım asırlık, yarı antika bir Antakya koltuğudur. Karşıdaki ise 110 yıllık gerçek bir antika Antakya koltuğudur ve bunlar Antakyalı ustaların yaptığı koltuklardır. Expo öncesi bunları da tanıtacağız. Antakya mobilyası biliyorsunuz geçmişte çok iyiydi, hala çok iyi. İnşallah Expo ile beraber bütün Antakya'nın geçmişteki güzel ürünleri, zanaatları ortaya çıkacak. Biz de buna katkı sunmaya çalışacağız inşallah.
Nostalji dükkanı ilerleyen süreçte büyütme gibi bir fikriniz var mıdır?
Evet, güzel bir soru. Aslında 2 seneden beri, biz başından beri büyük olmayı düşünüyorduk. Nostaljik Dükkan İskenderun ve Nostaljik Dükkan Arsuz ilk hedef projemizdi. Daha sonra Nostaljik Dükkan Ankara, İstanbul şeklinde. Fakat ilk ana hedefe yaklaştık. Bu yaz inşallah Nostaljik Dükkan Arsuz, Arsuz'un girişindeki Shell benzin istasyonunun yanında kardeşim Kaan Sincan tarafından işletilecektir. Buradan tüm Hataylılara şimdiden duyurusunu yapalım. İlk şubemiz geliyor bu yaz.
Peki şöyle, çalışma hayatınızda size destek olan herhangi birileri var mıdır? Var mıydı?
Çalışma hayatımda yani bu konuda mı? Bu konuda ben yalnızım, yapayalnızım. Bak Barış Manço söylüyor. Yok, hayır. Bu konuda destek, ha şöyle. Şimdi es geçmeyelim. Bir arkadaşım vardı. Onunla bol bol sohbet ettik bu konular üzerine. Kendisi bir kafe sahibiydi Antakya'da. Eski Antakya'da bir kafe sahibiydi. Benimle sohbet ede ede bu işi. Daha sonra kendisi de eskici olmaya karar verdi. Ve şu an rakip olduk. O arkadaşımız da şu anda bizden aldığı bilgilerle güzel bir kafe sahibi. İsmini vermeyeyim şu anda. Ama onunla sohbetlerimiz oldu. Onun bana verdiği fikirler oldu. Benim ona verdiğim birçok fikir oldu. Durum bu.
Şöyle, Hatay halkı ve dışarıdan gelen misafirler bu dükkana nasıl bakıyor?
Çok güzel bakıyorlar. Aynı sizin baktığınız gibi. Şöyle bir nostaljik dükkan Antakya hatıra defteri yaptık. İlk baştan başladı. İnsanlar duygularını yazdılar. Sonra sığmadı. Buna devam ettik. Yazmaya devam ediyorlar. Biraz sonra siz de yazarsınız bir şeyler. Fakat beni etkileyen, çok etkileyen şu ikincisi var. Onu okuyayım size. Nasıl baktıklarını görün. Biraz da müziği kısayım isterseniz Barış abiye. Evet. Antakya'ya adımımızı atar atmaz bu şirin yer bizi kendine çekti.
Düşler Bahçesi'nin bahçıvanına teşekkürler. İstanbul'dan Evren ve Şahin. Saygılarımla. Yani bizi Düşler Bahçesi'nin bahçıvanı olarak görmüşler. Zaman zaman dükkanda iş olmayınca motivasyon için ben bunları okuyorum. Ve bunu her okuduğumda gözlerim böyle yaşarıyor. Şu anda yine yaşardı. Ne güzel ne güzel görmüşler, değil mi? Yani burayı bir Düşler Bahçesi olarak görmüş. Beni de buranın bahçıvanı olarak görmüş. Daha neler neler okumanızı isterim. Biraz sonra da yazmanızı isterim ana defterimize bir şeyler. Okey. Durum bu. Ha, bu arada deminki sorunuza cevap olarak da plaklar vardı ya en çok gören. Bunlar dönem plaklarımız. Yani orijinal 40 yıllık 50 yıllık plaklar. Mediha Şen, Kamuran Akkor, Zeki Müren, Emel Sayın, İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay gibi daha plak odamızda biraz sonra çekim yapacaksınız. Çok çeşidimiz var plakta. Fakat plak eskiden de zengin işiydi. Şimdi de zengin işi. Bizim dinlediğimiz kasetti. Kaset orta direk ve fakir işidir. Hala öyle. Plak zengin işi. Kaset geri geliyor. Herkes kaset çalarına sahip çıksın. Kasetlerine sahip çıksın. Çöpe atmayın. Atacaksanız nostaljik dükkana doğru atın.
Şöyle ünlülerden bahsetmişken hiç buraya herhangi bir ünlü geldi mi?
Çok. Birçok ünlü geldi. Kimisi kendini tanıttı, kimisi tanıtmadı. Devlet büyükleri geldi, milletvekilleri geldi. Gelmeye devam ediyorlar. Çok ilgi çekiyoruz açıkçası. Hani siz de buraya girerken dışarıdan baktığınızda koca bir konak köşe başında. Bir de şöyle bir özelliği var bu konağın. 1850 küsur yıllarda yapılmış. Dünyanın aydınlatılmış ilk caddesi biliyorsunuz Kurtuluş Caddesi. Adı Herod. Bu Herod Caddesi'nin yani Kurtuluş'un ilk konağı biziz. Dolayısıyla ne oluyoruz biz? Dünyanın aydınlatılmış ilk caddesinin ilk konağı biziz. Dolayısıyla bina muhteşem bir konak, muhteşem bir bina, eski bir mimari. Buranın ilk oturanları da Antakyalı Hristiyan ailesi olan Maşta ailesi. Şu an aşağıda gümüşçülük ve kuyumculuk yapıyorlar. Maşta ailesi burayı Ermeni ustalara, Süryani ustalara yaptırmışlar. Çok güzel bir yapı. Ellerine sağlık diyoruz onların da.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır?
Evet var. Tabii ki ekleyebilirim. Özellikle şunu rica ediyorum gençlerden. Gençler çok ilgililer, alakalılar. Bu devirde şu anda, hatta elimi alayım ben mikrofonu. Bu devirde insanlar şu an teknolojiden bıkmış vaziyetteler ve bir arayıştalar. Bunu ben görüyorum. Gençler bir şeyler almak istiyor, paraları yetmiyor. Dolayısıyla benim özellikle gençlere tavsiyem şu.
Annelerinizi, nenelerinizi, akrabalarınızı ziyarete gidin. Öncelikle bir ellerini öpün. Sonra ufaktan bir şirinlik yapın. Kullanmadığı eşyalarda göz koyduklarınız varsa onları böyle alın. Depolarını sorun. Mutlaka herkesin deposunda, dolabının üstünde atılmayı bekleyen, kullanılmayan bir kaset çalar, bir plak çalar, bir kaset, bir plak, bir kitap, değerli bir şey mutlaka vardır. Dolayısıyla ben bunu görüyorum. Dükkana geliyor gariban öğrenci kardeşim. Bir şey almak istiyor ama alamıyor. İleride çalışınca alırsınız diyoruz. Fakat şu anda onlara ben yol gösteriyorum. Bedavadan gidip akrabaların evinden bir sürü nostaljik, belki de antika eşya toplayabilirler. Bu zamanda herkesten ricam şu. Bu süreçte lütfen herkes televizyonlarını bir aylığına kapatsın. Bir ay sonra inanın herkesin kafası çok rahatlayacak. Ve bu bizim veyahut da başka uzmanların da tavsiye ettiği şifalı çaylarla beraber biz bu hastalığı atlatacağız. Ve Hatay bir dünya turizm güneşi olarak doğacaktır inşallah. Ve şunu da son olarak ekliyorum ki hiçbirimiz hepimiz kadar güçlü değiliz. Lütfen birbirimizi sevelim, sayalım ve birbirimize saygı duyalım. Okey? Görüşmek üzere. Doğuş TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz dükkanımıza.